Eski hali de şuydu.
Evet, eskiden öyle.
Bak şöyle çekebilirsen eğer onu da alabilirsin yani. Ben varım kırk beş yıldır burada. Şurada bir arkadaşımız var kırk yıldır burada. Biz burada canlı yaşayan tarihi.
Biz de buradayız yetmiş yıldır. Abi yanındaki dükkandaydı.
Hmm.
Bir dükkanda Hacı Kemal vardı.
Bir de garip vardı, garip.
Ayakkabı tamircisiyim. Bu arasında da kırk beş yıldır hizmet vermekteyim. Şimdi Çorum Belediye'miz öncülüğünde burası restore yapıldı. Yapanların eline sağlık, emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz. Bura çok şahane, yaşanabilir bir yaşam merkezi oldu. Ben kırk beş yıldır bu işi yapıyorum. Son yıllarda biraz daha işimiz azaldı bizim. Ayakkabıların pahalanmasıyla biraz daha şey oldu. Yani işimizin artması lazım ama insanlar demek ki eskiyi kullanmaktan vazgeçiyor, yeniye yöneldi. Gelen giden çoğaldı. Çorum'a uğrayan burayı görüyor da gidiyor. Tamiri beğenmiyor, tamiri kabul etmiyor. Şimdi insanların parası çok olduğu için lükse daha çok gitti. Yamalıklı elbise giyen var mı ki yamalıklı ayakkabı giysin?